Selam Sude, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ee, yorgunum. Bitap haldeyim.
Doğru, iyi değiliz.
Gerçekten bir üç haftalık ara verdik podcast'te. Neden? Vizeler vardı.
Evet.
Yani dünyanın en normal sebebi.
Aynen öyle.
Ee, ama e, sıkıcı bir sezondu, ne dersin? Ben infilak etmek üzereydim ya.
Yani hay- hayatım boyunca bir masada oturmuşum gibi hissediyorum yani.
Yani bilmiyorum, garip bir duygu gerçekten.
Evet.
Hani hayatımız hep böyle geçiyormuş gibi.
Evet.
Aynen.
İki gün boyunca ders çalışsam mesela sanki iki yılmış gibi ya da hayatsızmışım gibi geliyor. Hiç sosyalleşmiyormuşum gibi geliyor.
Evet, ya bir noktadan sonra saldım ben zaten, biliyorsun.
Halbuki evet, evet, sen birden saldım.
Ee, <laughs> Birden salmaya karar verdim. Gerçekten çok sıkıcıydı. Ama bir üç haftalık aradan sonra tekrardan en sonunda başlayabildik diyorum.
Tekrardan başlayabildik, evet.
Gerçekten başlayabildik diyorum.
Sayın dinleyenler.
Yani evet, evet.
Evet.
Bundan sonra artık yeni bir dönem var. Yine uzun bir süre e, rahatız gibi.
Rahat rahatsız yok yani. Ben hiç ders falan yok yani.
<laughs> Değil mi? Değil mi? Aynen. Bir, bir süre rahatız. O yüzden haftalık yayınlarımız devam edecek.
Devam edecek. Artık oturup film izleyeceğim full yani. Sırf burada konuşabilmek için de bir şeyler tüketeceğim. Çünkü hiçbir şey izlemedim üç hafta boyunca. Ben, sen bayağı izledin ama.
Ben de tam aksine bir abarttım biraz.
Evet, ben birkaç tane izlemişimdir yani çok.
<laughs>
Onlar da belki izlediğim bir şeyi tekrar izlemiştim. Yani hiç önerebileceğim bir şey, hiçbir şey tüketmedim. Ders dışında da hiç bir şey de yoktu.
Evet, evet. Ben de tam aksine tüketmeye başladım. Özellikle müzik ve film zaten klasiktir biraz ya. Hani sınav zamanı diziye başlayalım abi muhabbeti çok klasik.
Evet evet, müzik bende de var. Evet. Evet. Diziye genel olarak başlamadığım için başlamadım ama müzik konusunda
Yani ben bir dizi bitirdim baştan sona. Yani kısa bir diziydi ama e, bitirdim.
güzel.
Film izledim. Yani biliyorum, sen söylemiştim sadece.
Helal olsun. <laughs> Aynen.
Yani helal olsun mu bilmiyorum pek ama canım sıkılınca bunlara yöneliyorum yani.
Hayatı böyle sürüklememek lazım işte yani.
Evet. Evet evet.
Okulu da aynı şekilde.
<laughs> Bilmiyorum ya. Bakalım. Yani bu dönemde artık yine filmlerimizi her hafta konuşmaya devam edelim.
Evet.
Arada konu dışına çıkarız. Mesela hala Ankara hakkında bir konuşma yapmadık.
Evet tabii. Hala.
Değil mi?
Evet değil mi? Bak ne kadar da farklı insanlarız, görüyor musun ya?
İlk bölümde hatırlıyor musun? Evet. Evet.
Hala bunu konuşmadık.
İlk, ilk bölümde mesela hatırlıyorsun belki, evet.
Demiş miydik biz bunu ya?
Ya Ankara'nın simülasyon olduğu ile alakalı bir bölüm çekecektik.
Alakalı.
Onu da çekmedik daha.
Evet.
Çekmemiz lazım ya. Bir ara çekeriz yani.
Ankara versus İstanbul gibi sıkıcı bir şeyden mi?
Ee, Yok.
Yoksa Ankara'dır yine sadece, değil mi?
Sadece direkt Ankara'nın simülasyon olması. Yani garip bir şehir olması.
Değişik bir teori demiştim ben buna. Şimdi hatırladım.
Tabii. Yine konuklu bölümlere de devam ederiz diye düşünüyorum.
E, devam ederiz tabii.
Aynen.
E, keyifli oluyor. Faruk'un bölümü bayağı keyifli olmuştu.
<laughs> Faruk evet. O da e, derbeder oldu sınavlardan.
Eğlendik. Evet.
E, aynı kaderi paylaştı bizimle. E, ama e, bundan sonra Cuma günü ne sabitleyeceğiz bölümlerimizi. E, şey oluyordu yani ilk zamanlar.
Evet öyle. Evet, bunu da net bir şekilde söylüyoruz.
Evet evet. Çünkü ilk zamanlarda ikimizde de şey vardı. Abi bölüm bitti, hadi yayınlayalım. Hani <laughs> evet, değil mi?
Bir heyecan.
Bir şey ürettik, hemen yayınlansın falan ama olmuyor ve şey bir noktadan sonra stokta bölüm olmayınca işte böyle üç haftalık aralar <laughs> olabiliyor.
Ya hemen kal, hemen kalsın. Evet. Sistematik olmuyor. Evet. Biz onu düşünemedik. Pek, pek acemiliğimize geldi.
Evet. Kesinlikle hiç tarihleri planlamadan başladığımız için e, Stokta da bölüm olmayınca, bölümü editleyecek vaktimiz de olmayınca, bırak editlemeyi, yani çekecek vaktimiz yoktu.
Evet, doğru.
Ee, öyle olunca da
Ayrıca beynimizde durmuştu zaten. Konuşacak bir şey de yok.
<laughs> evet, evet, evet. Ee, öyle olunca da üç haftalık bir ara girdi araya. Araya.
Hiç sorun değil. Devam ediyoruz aynı şekilde.
Aynen. Bundan sonra Cuma'ya sabitliyoruz. Ee, daha düzenli, daha profesyonel bir podcast hesabıyla karşılaşacaksınız.
Aynen.
Ben söyleyeyim size.
Umuyoruz.
Umuyoruz. Parantez içinde.
Evet, opsiyonel.
Opsiyonel. Opsiyonel.
Az önce uzun bir süre oturup düşündük ne diyelim ne konuşalım diye. Konu bulamamak üzerine konu bulmayı önerdim. Onu konuşacağız şimdi. Evet.
Yani gerçekten evet bir, bir süre durdurduk kaydı da.
<laughs>
Yani gerçekten hayat durduğu için bir şey de yok.
Evet. Üç hafta hiçbir şey yoktu.
Anlatacak bir şeyimiz de yok. Şu an podcast için olabilecek en kötü <laughs> senaryodayız bu arada.
Evet. <laughs> Çok kötü.
Evet.
Hiç hiçbir content, evet.
Hiçbir yok. Şu an contentimiz yok. Ama hayat durunca bir şekilde çok yıkık oldu yani.
Hiç başına garip bir şey geldi mi üç hafta boyunca?
Ya bir şey, bir şey de olmadı ki anasını satayım. Yani ne yaptık?
Evet, evet, evet.
Yemek yeme üzerine bence. Hani vakit geçirmen oluyor şeyde, sınav döneminde.
Evet.
Başka bir zevkin var mı yani?
Sınav döneminde daha mı çok yiyorsun?
Daha çok yemesem de yemeğe para harcıyorum.
Ha, vakit olmadığından dolayı ayaküstü yemek için.
<laughs> Zaten bak paraya harcayacak bir şey olmadığı için paramı yemeğe harcamayı tercih ediyorum. Nasıl fikir? Bence güzel. Yani yapacak bir şey yok.
Çok mantıklı.
Boktan bir şey yiyeceğime iki fazla vereyim bir şey yiyeyim oluyorum ben.
Evet. Para harcayacak hiçbir şeyin olmuyor. Doğru.
Aynen aynen.
İyi bir şey yiyeyim bari, evet.
Onun dışında da işte dedim, az önce de dediğim gibi işte hani bu evde hani asla normalde olmayan film izleme ve e, dizi izleme aşkı alevleniyor ve işte işte beş on on beş tane bir şey izliyorsun sınav döneminde.
Kendimi şımartayım. Evet. Ben de sadece hiç girmediğim kadar Reels izledim çünkü şey oluyor böyle, mola veriyorsun mesela. İşte film de izleyemem.
Yakışıklı güvenlik izliyorsun yani.
E tabii yakışıklı güvenlik zaten. E, film izleyemem, dizi falan izleyemem. Yani çok uzun vadeli bir şey yapamam diyorum. Diyorum ki vakit geçsin diye Reels izleyeyim. Hayatsız gibi. O da vakit geçiriyor aslında yani.
Ya bence ben de izledim bu dönemde.
Tamamen vakit öldürmek üzerine geçti bu üç haftam benim yani.
Ya sınav döneminde daha da ekran bağımlısı oluyorum.
Evet.
<laughs> Ö- Öyle bir durum var yani.
Bu o çok fazla ya yani. Evet.
Ya boktan bir durum ama evet yapılabilecek başka bir şey de var bu arada, biliyor musun? Özellikle kendime ben saldım ya bir noktadan sonra. Hani bir şey de yapmıyorum ama stres de bir yandan devam ettiği için hani bir şey de enerjimi kanalize edemiyorum.
Evet. Hiçbir şey yapmamanın stresi de geliyor.
Evet, o, o da geliyor.
Çok kötü ya.
Bu sefer de işte günümün on dakikası yakışıklı güvenlikle geçiyor. Hani üzücü.
Evet. Her Türk gen- gencinin gününün illa bir on dakikası geçiyordur herhalde diye.
Evet, evet, yakışıklı güvenlikle.
Ortalama. Yakışıklı güvenlikle.
Ya öyle bir durum oluyor. Hani normalde izlemem o kadar ama daha da izliyorum.
Evet.
Çünkü neden? Bu sefer yapacak bir şey olmayınca daha da boşluğa düşüyorsun. Abi hadi yakışıklı güvenlik izleyeyim diyorsun falan.
Evet.
Yani öyle bir şey.
Evet.
Onun dışında okey.
O zaman yavaştan <laughs> yavaştan kapatabiliriz diye düşünüyorum.
Yavaştan kapatalım.
Çünkü gerçekten e, boşluktan...
Daft Punk halından bahsedebilirsin.
Ah, evet.
Evet yani <laughs> çok da düzgün bir pozisyonda değil ama.
<laughs> Evet. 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 Ama e, işte insan sıkılınca parasını harcamaya meyilli oluyor. En azından bende öyle oldu. Bir Daft Punk halısı aldım. Adını vermeyeceğim bir şahıs hiç beğenmedi. Oval olmakla suçladı.
Oval olmakla suçladı halıyı ya.
Halıyı, evet.
Bir halıyı oval olmakla nasıl suçlayabilirsin?
Gayet yuvarlak bu arada.
Evet. Bayağı yuvarlak.
Ha, konsept şu işte plak, plak şeklinde bir halı, yuvarlak. Ee, sevdiğiniz işte bir sanatçının albümünün işte dizaynı, işte e, track listi falan üzerinde yazıyor. Ben Daft Punk'ın Discovery albümünü aldım. Yani güzel bence. Yani ben sevdim. E, Şu an duvar halısı olarak mı, yer halısı olarak mı kullansam onun ikilemi içerisinde. Şu an ikisi de değil.
Bu öncelikle bir duvar halısı değil zaten.
Ya değil ama asabilirsin.
O öyle bir yeri yok.
Asabilirsin ya.
Ama asabilirsin. Onun için iyi bir yapıştırıcıyla falan sağlam yapıştırabilirsin ve hoş da durur.
Evet, sağlam bir şey lazım. Bilmiyorum. İşte, bence de hoş durur.
Çünkü Daft Punk yerde olmayı mı hak ediyor?
Evet, <laughs> evet, evet bence de ya.
Duvarda hoş durur gibi geliyor bana.
Gerçekten şu an hani halı da değil şu an. Halının üzerinde değil.
Evet. <laughs> Halının üzerindeki bir item.
<laughs> Gerçekten duruyor öylece.
Yamuk.
Yani bunun kullanım yolunu bir şekilde belirlemem lazım artık.
Şu an oval de değil, değişik bir şey.
Haftalardır böyle duruyor ya gerçekten. İşte böyle arkadaşlar. Sınav döneminde evet, sınav döneminde de etkinlikler böyle.
Neyse, böyle de hayatsız olduğumuz için.
Ee, ben yavaştan <laughs> kapatalım diyorum artık.
Evet, ben de buradan gidince odamda şöyle bir dağ yığını kıyafet falan toplayacağım. Senin de gördüğün üzere. Öyle.
Evet, evet. Şu an bir bir tık yavaş yavaş mağaradan çıkıyoruz.
Bir tık hayata dönüyoruz yani. Yani evet, biz çok daha yeni bittiği için hiçbir şey olmadı yani. O yüzden garipsemeyin. Şu an gerçekten daha yeni dönüyoruz hayata.
Evet, evet. Ve e, o yüzden bir şeyler tüketmeyi de özledik diye düşünüyorum, şaka bir yana.
Evet, bayağı tüketeceğim gibi duruyor.
Ee, o yüzden gelecek bölümün tease'ini de biraz vermiş olalım. Sadece öyle hoşlandığımız, tüketmekten zevk aldığımız birkaç şeyi öylesine muhabbet arası sıkıştıracağız.
Öylesine evet.
Bu şekilde diyorum ve kapatalım mı?
Bölümlerimizi kapatalım. Kapatalım, evet.
O zaman görüşmek üzere.
Çok motiveyim şu an. Görüşmek üzere.